Sabah şerifleriniz hayır olsun. Konak ahalisi. Uyanmayan varsa uyansın. Mekanın sahibi geldi. Ayten, Kezban, bir süvari yapın bana. Orta şekerli. Günaydın eski nişanlım. Niye o kadar şaşırıyorsun?
Hayırdır Hande, ne bu hal böyle? Dingo'nun ağrı mı burası? Böyle girilir mi?
Ah Azade anneciğim, nasılsın? İyi misin?
Ne işin var senin burada Hande?
Yalnız çabuk toparlanmışsın. İyi gördüm seni. Capcanlısın. Müjdemi isterim. Seninle yine gelin kayınvalide oluyoruz. Ama asıl müjdeyi kocam gelince verecek. Bu arada biz Yaman'la evlendik.
Demek Seyis'in oğlunu ikna edebildin. El öpmeye mi getirdi seni?
Seyis'in oğlu Yaman değil Azade Hanım. Adnan Sancakzade'nin oğlu Yaman'la evlendi Hande.
Ne diyorsun lan sen? Ne saçmalıyorsun oğlum? Ne saçmalıyor anne bu?
Hayırdır oğlum? Hayırdır? Kafayı mı yediniz lan siz? He?
Siz evlatlarınıza anlatmadınız mı kim olduğumu? İşinize gelmedi herhalde. Söyleyelim bilsinler ya. Gerçekleri saklamanın bir manası yok. Anlatalım öğrensinler.
Neyi öğrenecekmişiz biz? Söyle bakayım, söyle, söyle.
Öz babadan kardeş olduğumuzu.
Lan ne saçmalıyorsun oğlum? Ne öz babadan ne kardeşi? Basın gidin, elimden bir kaza çıkmasın hadi.
Ferit kusura bakma da biz buraya misafirliğe gelmedik. Ben karım Hande'yi yaşayacağımız yere, evimize, yani konağımıza getirdim. Anladın mı? Eğer bilmiyorsanız ben anlatmaya devam edeyim. Adnan Sancakzade benim öz be öz babam. Yani seninle ve Sinan abiyle aynı adamın kanını taşıyoruz.
Bak oğlum.
Tamam, siz bunları sindire durun. Ben veraset olayına geçeyim.
Bakın burası daha tatlı.
Sonunda sevgili babamın aklına gayrimeşru oğlu gelmiş ve ölmeden önce her şeyini bana bırakmış. Buna konağın tapusu dahil.
Yani anlayacağınız bu kocaman konağın tamamı artık bizim tapulu malımız.
Kardeşinize sarılmayacak mısınız?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.